Merhabalar, hadi kaldığımız yerden devam edelim. E, yakınma ile ilgili muhteşem görselimizi çizmişti buraya. Demiştik ki e, Ali'nin hakkında Veli ile yapılan konuşma, yani dedikodu, onun arkasından söylenen sözlerimiz yakınmaya giriyordu bizim. Parayı vermişse senedi almıştır. Bir yakınma göremiyorum burada. Bu ilaç alerji yaptığı için ona yasaklanmış. Onun ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Şimdi baktığımda ben bir kişiye diyorum ki gelip size X kişisi hakkında diyorum ki onun ne yapacağı belli olmaz, bakın dikkatli olun. Ne yapıyorum ben X kişisi arkasından yakınıyorum size. Dikkat edin. O yüzden cevabım bu. Bakın bu tarz soruları yapabilmek için aslında sizin biraz basit düşünmeniz gerekiyor. Basit düşünürseniz, işin mantığını oturtursanız çok rahat soruları yapabilirsiniz. Geldim hangisinde hayıflanma söz konusuydu? Hayıflanma neydi? Yapamadığı durumdan duyduğu, yapamadığı durumdan duyduğu üzüntüydü. Sanat güneşimiz şimdiki gençlerin çoğuna tanıtamadık. Yani bunu yapamadık anlamı var, kalsın. Buranın havası eminim size iyi gelecektir. Eledim. Kazada üç kişi yaralıdan birinin durumu ağırmış. Siz ders çalıştınız da mı notunuzu yeterli bulmuyorsunuz? Burada bir azımsamam söz konusu. Geldim fakat Adana'ya baktığımda tanıtamadık. Yani biz bunu yapamadık. Yapmadığımız için de hayıflanıyoruz diyor. O yüzden cevabım Adana. Geldim gerçekleşmemiş beklenti. Şimdi şunu örnekle direkt ben size giriş yapayım, sonra buraya geleyim. Gerçekleşmemiş beklenti dediğimde sen şöyle düşün. Sınavdan yüz puan alacağımı umuyorum dedim. Sen umuyorumu umuyorduma çevirdiğinde gerçekleşmemiş beklenti olur. Sınavdan yüz puan alacağımı umuyordum. Beklentim vardı benim. O beklentim benim gerçekleşmedi. Dikkat. Geldim herhangi bir olay veya durumla ilgili beklentinin gerçekleşmeyip olumsuz sonuçlandığı cümlelerdir gerçekleşmemiş beklenti. Yarın pikniğe gideceğiz sanmıştık. Bak, sanmıştık ama gidemedik. Yazılıdan yüz puan alacağımı umuyordum. Ders çalışırken beni de çağırırlar diye düşünmüştüm. Onları görebileceğimi zannediyorum deseydi gerçekleşmiş beklenti, ama zannediyordum gerçekleşmemiş beklentiye döndü.
Yadsıma, bakın yadsıma inkardır. Şöyle örneğini vereyim en basitinden. E, koltuğun üzerinde uyumuş, uyuyakalacağım neredeyse, televizyon seyrediyorum. Eşim bana diyor ki uyusun yerine kalk. Ben diyorum ki hayır ben uyumuyorum. Bakın bulunduğum durum aslında neredeyse uyku halindeyim. Ama ben bulunduğum durumu kabul etmiyorum. İnkara gidiyorum. Onu yadsıyorum yani. Bakalım yapılan bir şeyin yapılmadığını, söylenen bir sözün söylenmediğini, tanık olan bir şeyin, olunan bir şeyin bilinmediğini ifade eden cümlelerdir. Bütün bu dediklerini ben mi yapmışım? Bak kişi yapmış ama ne de bulunuyor? Ay inanmıyorum. İnkar, hemen direkt inkar. Böyle bir yazı yazmadım. İnkar. Kardeşim asla yalan söylemez. Direkt gördüğünüz üzere yadsıyor. Kanıksama. Bakın yadsımayla kanıksama da karıştırılır şimdi. Yadsıma, kanıksama. Şimdi benim yadsıma dediğim şeydeki anahtar kelimem inkar, bulunduğum durumu kabul etmeme. Kanıksamadaki benim anahtar kelimem de duyarsızlaşma. Duyarsızlaşma olarak kodlayacağım. O yüzden lütfen karıştırmayın. Bakıyorum bir durumun kabullenildiğini, benimsendiğini, o duruma alışıldığını ifade eden cümleler benim kanıksama cümlelerimdir. Kaba konuşmasına hepimiz alışmıştık. Yani artık ne yaptık? Biz onu kanıksadık. Onun kaba konuşması bizim için artık çok normal geliyor. Çünkü biz buna karşı duyarsızlaştık. Halk yapılan zamlara şaşırmıyor. Şimdi şöyle düşünün. İlk elektriğe zam geldiğinde verilen tepkiyle sonra sonra verilen tepki aynı olmuyor. Ya da benzine gelen zamlarla aynı olmuyor. Çünkü sebep ne oluyor? Bir süre sonra buna alışıyorsunuz. Ya da bir doktor ilk ölüm meslek hayatında ilk ölüm haberini aldığında verdiği tepkiyle sonraki verdiği tepkiler aynı olmuyor. Çünkü bulunduğu duruma karşı artık o duyarsızlaşıyor. Bulunduğu durumu kanıksıyor. Dikkat edin. Ailesi geç uyumasını kabullenmişti. Düşün, laf söylüyorsun söylüyorsun artık karşıdaki anlamadığı için e sen de onun geç uyumasına duyarsızlaşıyorsun. Bu sende kanıksama durumu oluşturuyor. Geldim bakalım kalıplaşmış cümle yapıları diyor bana. Önceden bir araya getirilmiş, hangi durumlarla, hangi amaçla kullanılacağı belli olan cümlelere kalıplaşmış cümleler denir. Bu cümleler deyim ve atasözleri gibi kalışmış olmalarına rağmen deyim ve atasözü özelliği taşımazlar. Dikkat! İşimiz gücümüz yok. Seninle mi uğraşacağız? Kolay gelsin. Ne günlere kaldık. O mağaza senin, bu mağaza benim. Dolaştık durduk.
Hangisinde şaşırma anlamı vardır? Bakalım hemen. Ne işi vardı sabah sabah o adamla? Her acıdan bir sevinç yaşarım ben sonra. Ah bu benim gevezeliklerim çekilir gibi değil. Ah bunun gevezelikleri çekilir gibi değil. İş yerinde karşılaşmayalım mı? <gasps> Eyvah! Direkt bak, direkt karşılaştığı için şaşırmış. Belki de ilk aşkı bilemeyiz. Ne oldu? Direkt bir şaşırmam söz konusu oldu. Ee, geldim bakalım. Hangisi endişe, kaygı anlamı vardır diyor bana. İyi dinlenmeden yola çıktı, sağ salim varsa bari dedim. Şimdi dikkat edin buraya. İyi dinlenmeden yola çıktı, sağ salim varsa bari. Neden yani endişesi var? Dinlenmeden yola çıktığı için endişe, kaygı taşıyor kişi. O yüzden cevabım Adana. Üzülme anlamı vardır diyor bana. Üzülme. Hemen bakıyorum. Bir denizin çocukları şen gemiciler. Fırtınalı ıssız enginler severiz. Bir üzülme göremiyorum. Gayet şen gemiciler severiz. Sevgi, aşk, böcek, doğru. Bir üzülmem yok. Şöyle çarpı atmam gerekiyor. Sular tanır ay yıldızlı bayrağımızı. Güneş ufka gömülürken bizi selamlar. Bir üzülmem söz konusu değil. Bu rengi bilmiyorum nerede görmüşüm. Deniz parıltılı dağlar duman duman. Yine üzülmem söz konusu değil. Son yapraklarını da döktü nar ağacım. Sanki bin parça koptu yüreğimden. Bakın diyor ya, sanki bin parça koptu yüreğimden. Direkt neyi dile getirdi? Üzülmesini dile getirdi gördüğünüz üzere. Geldim bakalım. Şöyle. Hemen geldim. Ee, yukarıdaki cümlenin hangisi ger-, gerekçesi niteliğindedir? Nedeni geçelim, onlarla ilgili çözmüştük. Diyor ki yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde hem olumlu eleştiri hem de olumsuz eleştiri bir arada kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Kitap genç edebiyatçıların kendilerini kaptırdıkları tatlı hayallerin hikayesidir. Olumsuz bir eleştiri göremedim. Özgürlükleri ellerinden alınan on üç yeni yetmenin, bak on üç yeni yetmenin on üç hikayeden oluşuyor kitabı. Kalsın. Bütün hikayelerde kuvvetli bir anlatım gücüyle karşı karşıyayız. Direkt eledim. Karakterler çok canlı çizilmiş ama tasvirleri pek özen yok. Bak karakterlerin canlı çizilmesi olumlu eleştirim. Şöyle yaptım. Tasvirlerinde pek özen yok. Benim olumsuz eleştirim dikkat ederseniz. Gördünüz mü? Zaten amayla bunu vermiş. Fakat benim iki numaralı şıkkımda özgürlükleri ellerinden on üç yetme sadece onlara olumsuz bir eleştiri söz konusu gördüğünüz üzere.
Geldim aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım söz konusudur? Bakın varsayım için size şunu söylemiştim. Anahtar kelimemiz neydi? Hemen yazıyorum. Kısa süreliğine hayal etti benim anahtar kelimem varsayımda. Kısa süreliğine kurduğum hayaller benim varsayımım. Diyelim ki bu rolü kabul etmedi. Ne yapacaksınız o zaman? Yani varsayalım ki bu yolu kabul etmedi, rolü, özür dilerim. Cevabım direkt Adana olarak karşıma çıktı zaten. Kısa süreliğine varsaydık kabul etmediğini. Ee, <coughs> bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde tanım yer almaktadır diyor bana. Tanım neydi? Bu nedir? Bu kimdir sorusunun cevabıydı tanım arkadaşlar. Bak sorular da bizim için bir tekrar niteliği taşıyor. Çocuk ve gençlik edebiyatında eleştiri önemli bir soru. Götürdüm. Eleştiri yazara, yayıncıya, okuyuculara yol gösteren, ışık tutan en etkili çalışmadır. En etkili çalışma nedir? Eleştiri. Bakın nedir'i sordum ve cevabımı otomatikman aldım. Eserin içeriğiyle ilgiliydi. İçerik bak. Ne görmüştük biz? İçerik görmüştük. Üslup görmüştük. Üslup. İçerik için demiştim ki konu, üslup için de ne demiştim ben? Dili demiştim. Dikkat. Şimdi bana burada içeriği derken neyi soruyor? O zaman aslında konusunu soruyor. Yazar neden bahsediyorum? Bu kitapla anlatılanlar bin dokuz yüz kırkta geçiyor. Yazının arka kapakta açıkladığına göre bu yapıt yazmakta olduğu roman dizisinin ilk iki kitabını oluşturur. Kitapta Çukurova yöresi ve bu yörede yaşayanların birbiriyle olan ilişkileri ele alınıyor. Bak, içeriği neymiş? Çukurova yöresinde yaşayan ve bu yörede yaşayanların birbiriyle olan ilişkisini anlatıyor. Diğerlerinde dikkat edin. Ee, özelliğinden bahsetti. Fakat burada konusundan bahsetti. Bir de Edirne'ye bakalım. Bunlar içtenlik ve sevecenlikle yoğrulmuş yalın bir anlatım. Yalın bir anlatım demesi de bunun üsluba götürür. Dikkat, ama bana içeriği sorduğu için cevabımı Ceyhan olarak kabul ediyorum. Tahmin vardır. Şimdi tahmin benim neydi tahminde önemli anahtar kelimelerim? Akıl ve veriye dayanacak tahmin dediğim şey benim. Unutmayın lütfen. Şirketin karından en büyük payı siz alıyorsunuz. Bir tahminim söz konusu değil. Hiç arkadaşının olmadığını, tamamen yalnız kaldığını farz et. Kısa süreliğine hayal et. Bu da bir varsayım cümlesi, eliyorum.
Daha soruyu yazarken senin çözeceğini anlamıştım. Kalsın. Trenler Torosları geçerken bir tünelden diğerine geçiyor. Bakın diyor ki daha soruyu çözerken diyor ben senin çözeceğini diyor anlamıştım. Yani tahmin etmiştim. Çünkü neden ee, yazarken an, tahmin etmiştim? Bunun sebebi de şu. Ben senin zekana hakimim. Senin bunu yapabilme yeterliliğini biliyorum. Bunun için benim elimde akıl ve verim var. Tahmin çünkü akıl ve veriye dayanacaktı. Bu yüzden ben bir tahminde bulundum. Bakın ihtimal değildir. İhtimalde akıl ve veri söz konusu değildi. İhtimalde bir şey olabilirdi, olmayabilirdi. Ama tahminde güçlü olan kısım akıl ve verimdir benim. Devam ediyorum. E diyor ki bu cümlelerle ilgili aşağıdaki yargılar